Kızım, kızım o benim, kızım o benim oğlum. Oh. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Alman Rottweiler'ı e, A S C R'li annemiz. Annemiz A S C R'li, kızımız Alman Rottweiler. Baba Antalya birincisi. Baba çok güzel, kaliteli bir, değerli bir babamız var. Kardeşimiz e, federasyona kayıtlı olduğu için, yarışmalara kattığı için köpeği. Onun için e, köpeğe gösteremiyorum. İsim veremiyorum. Tamam mı? Ama derse ben babayı illa göreceğim. Kardeş köpeğin e, babasını bilmek istiyorum diyen varsa seksen bin lirayı kardeşimize ben danıştım. Söyledim. Kardeşim bunu federasyondan iptal etsek, ismini versek değeri nedir senin gözünde dedim. Ve kardeşim dedi seksen bin lira abi veren olursa federasyondan feshederim, köpeğe de verebilirim dedi. Yani seksen bin lira değer biçti çocuk. Allah razı olsun. Kardeşimiz e, çok güzel bir kardeşimiz. Yani yavrularımız, yavruları şöyle bir yakından çekelim. Şöyle güzel. Baba Antalya birincisi baba. Şöyle bir yavrumuz. Bu erkek yavrumuz. Şöyle bir bakalım. Böyle bir gösterelim. Ondan sonra ya Allah bismillah. Yani iki gün başında bekledik. Ürettik. <laughs> iki gün, iki gün başında bekledik. Zor doğum oldu. Bu, bu da erkek. İkinci erkek. Şöyle tutalım. Bu da paşa. Maşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Bir tane daha alalım. Dur kızım bakayım bir. Annemiz çok güzel karaktere sahip. Normalinde yavruları dışlayabilirdi. Öldürebilirdi. Rotlarda genelde problem yaşıyoruz. İlk doğumu annenin. Bu da dişi kızımız. Çok güzeller maşallah. Bu dişi kızımız. Bir de alalım şöyle. Şunları. Şöyle kısaca göstereyim yavruları. Bu da dişi kızımız. Bir tane gene dişi güzel bir kızımız. Dur kızım vereceğim sana. Dur. Dur yat bakayım bir. Yat, yat bakayım. Bu ne?
Onu, onu, onu geç, onu da göster.
Gösterdim mi buna? Tamam. O hemen anlayabiliyor bak. Bu da dişi kız. Bu erkek oğlumuz gene. Üç tane erkeğimiz var. Erkekler gitti zaten. Erkekler satılık değil arkadaşlar. Dişiler satılık. Yat kızım. Dayın yat kızım o benim. Aslan kızım benim. Aferin kızıma benim. Yat. Bu da dişi. Güzel maşallah. Tosun Paşa şöyle bir bakın. Yani Dur kızım dur. Yat sen. Yat. Yat kızım benim. Yat. Aslan kızım yat. Vereceğim yavruları sana. Hah. Bu da dişi kızımız. Şöyle bir videoda gösterelim güzelce. Şöyle bakın. Maşallah. Tosun Paşa. Al bakalım ha. Yavrulara bakalım. Güzel, kaliteli, secereli, safkan yavrular. Alman Rottweiler'ı. Federasyona kayıtlı ben üretmedim. Federasyon yavrularıma, çünkü değer biçip de federasyon sahip çıkıp da yavrularımı satmakla şey yapmadı. Herkes istediği fiyata, istediği fiyata köpeği verebilir dedi. Biz ona karışamayız dedi. E karışamıyorsam ben sana federasyon altında ürettiğim zaman yavru başına para vereceğim. Artı senin anlaştığın veterinere gideceğim. Röntgen çektireceğim. Başka veteriner de olmaz dediler. Kendi veterinere götürüyorum. sekiz yüz T L röntgen parası istediler. Bu dişi için, film için. E ben normal kendi veterinerime götürüyorum. elli lira, yüz lira alıyor bana. Beni bildiği için, beni sevdiği için benim veterinerim. E niye başka yere sekiz yüz liraya ben mecburi vereceğim para? Niye yaptıracağım? Gerek yok kardeş. Sen federasyon olarak benim köpeğime, yavrularıma sahip çıkmıyorsan, değerini düşürüyorsan, yani satmaya kalkmıyorsan, benim de federasyona üretme, üretmeme gerek yok yani federasyon altında üretmeme gerek yok. Ben safkan Rottweiler besliyorum, Alman Rottweiler'ı. Artı baba da safkan Secereli, Antalya birincisi, bomba gibi. Ben bildikten sonra beni tanıyanlar zaten bilir, beni bilenler biliyor. Ben kalitesiz köpek beslemem, kırma köpek eşlemem. Piç köpek üretmem. İlk önce zaten kırma köpeğe ben karşıyım bu arada. Beni Türkiye'de zaten ilk tek damar Amerikan Red Nose Pitbull Terrier üreten kişiyim. Onun da bedelini çok ödedim. otuz üç milyar lira da ceza yedim ondan. Onun da bedelini ödedim. Kızım. Ama insanların hatasını pitbulllar çekiyor. Yani e, iki tane şerefsizin kanı bozuğunun yüzünden köpekler rezillik çekiyor. Yani yasak oluyorlar bilmem ne. Onun için anam kızım biz kendimiz Bildiğimiz yoldan vazgeçmiyoruz. Ben bildiğim yoldan vazgeçmiyorum arkadaşlar. Ben ceza da yesem, şey de yapsam. Anam kızım oğlum bak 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 tosun gibi maşallah, şuna bak ya, şuna bak maşallah. Kurban olduğum ya Rabbim ya. Bu neymiş, dişi mi? Aynen dişi. Tosun Paşa maşallah. Bunu oh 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 anam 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 anam. Anam şuna bak. Şunun güzelliğine bak. İki gün bekledim. Burada var ya, gördüğünüz yerde şurada iki gün gece gündüz arkadaşlar burada beraber kızla beraber yattım burada. Burada iki gün. Ha kızım ne zaman doğurdu? Ha ne zaman doğuracak? İlk doğumuydu çünkü. İlk doğum olduğu için rotlarda yavrusunu beğenmeme şeyi oluyor. Yavrusundan korkuyor, öldürüyor, dışlıyor. Ama Allah'a çok şükür öyle bir karaktere sahip olmadı kızım. Öyle bir şeye rastlamadım. Çok güzel karakteri. On numara. Sözümü dinliyor. Allah nasip ederse şu anda iki tane iki tane dişi yavrumuz var. Sağlam iki tane dişi yavrularımızı sahiplendireceğiz. Gerisi sahiplendirildi zaten. Sözleri var, verildi. Ne, al, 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 iç, al, al tosunum. Bakayım bir sen çok mu şiştin? Dişi kız. Onu. Oh. Ha. Yani Safkan Alman Rottweiler. Alman Rottweiler Safkan. Yani King'miş, Macar'mış, kırmaymış. Böyle bunlar sahte rotlar. King derler, yok kaçak koca kafa derler. Ondan sonra yok Macar derler. Bunlar sahte rotlar. Benim işim olmaz. Bana günde hiç yazmasa beş kişi, altı kişi telefon açar. Abi benim yavruları paylaş. Abi benim yavruları sat. Ben soyunu sopunu bilmediğim köpeği hiçbir zaman paylaşmam, satmam. Bileceğim yani, paylaştığım köpekten ve sattığım köpekten gurur duymalıyım. Yani ben ilk önce benim gurur duymam lazım vicdanen. Anladın mı? Kendi gruplarımda da öyle. Zaten paylaşıyorum yazı olarak. Benim gruplarımda kırma köpek, piç köpek paylaşıp da satmalarına vesile olmam, aracı olmam. Benim sayfamda paylaştırmam. Kendim silerim. Direkt ben o kişiyi de engelliyorum zaten. Sayfamda da istemiyorum. Kırma köpek bakıyorsa, piç köpek bakıyorsa, üretiyorsa, onu üç yüz beş yüz liraya satıyorsa ona ben aracı olmam. Kalite yapacaksın, kalite satacaksın. Gücü yeten alacak, gücü yetebilen besleyecek. Bir paket mama olmuş, bir paket mama yüz seksen milyon lira.
Bir tane aşı yüz yirmi T L. Bir tane aşı. Onun için he, nereye gidiyorsunuz? Alın yiyin al. Al emin bakalım. Emin. Heh, heh. Emin bakalım. Anam bunu bunu. Oh kurban olurum. İki gün, iki gün. İki gün burada. Burada yattım ben, yattım. İki gün. Bu adam bu, bu işin sevdalısı yapar bunu. İki gün burada uyudum. Gece gündüz burada yattım yanında. Ha kızım ne zaman doğurdun? Ha doğuracaksın, ha çıkaracaksın derken derken kızımız Dayı Fommisya. Dayı Fommisya. Tabi ismi soyadı Fommisya. Soyadları soy ağacı Fommisya. Rottweiler. Rott, Rottweiler camiasındaki arkadaşlar bilir. Köpekle yani insanların hatasını pitbulllar da çekiyor. Ben aslında yasaya, kanuna gerçekten karşıyım. Ama Rabbim var ya, Rabbim, kurban olduğum Rabbim, etme eyleme dünyası işte. Allah Allah veriyor yani insanların şeyini, haksızlığını, hak hukuk diyoruz ya. Hak hukuk e, gerekiyor yani. Haksız yere benim köpeklerim barınaklara düştü şimdi. Pitbulllarım. Aliş ve gölge soyu. Ha, pitbull bende bitti mi? Bitmedi. Çocukları bende, torunları bende. Gene devam ettiriyorum. Gene pitbull bitmedi. Pitbull bende bir aşktır. Hayatım boyunca. Gene bitmiyor. Şunlara bak, bunlara aşağı gidiyor. Allah kurban oldum ya. Şunun güzelliğine bak ya. Şunun güzelliğine bak ya. Allah Allah, şuna bak. Şuna bak. Kurban olduğum Allah'ım. dokuz tane yavru verdi. dokuz tane yavrudan iki tanesi öldü. Doğarken ölü doğdu zaten. İki tanesi. Bunu veren kurban olduğum Allah kimini yaşatıyor, kimini öldürüyor. Bunu veren Allah. Yani alan da Allah, bu canı veren, veren de Allah. Onun için pitbulllar da aynı. Pitbulllar da çok sadık aile köpeğidir. Ama insanların hatasını köpeklere biçmemek gerekiyor. Kanun yanlış burada. Ben otuz üç milyar lira ceza ödüyor. Ceza kestiler bana. Sıkıntı yok, kessinler. Ama köpeklerin ahı yerde kalmadı. Korona hastalığını verdi Allah. Kurban oldum Allah. Onu da Gördük yani. Etme eyleme dünyası. Adalet bu. Anam bıçıma benim. Anam anam şunlara bak şunlara. Şunlara bak. Nasıl emiyorlar bak. Bak bak. Bak. Anam anam. Anam kurban olurum ya şuna bak. Bunlar doymuş. Bunlar emmiyor. Bunlar doymuş. Çekiliyorlar emiyor. Oh. Bunlara emmiyor. Bak şuna bak. Güzelliğine bak şuna şuna. Bak bak bak. Bak. Vay güzelliğe bak. Oh, bu dişi mi? Dişi. Bu babaya benzeyecek ama dişi de çok büyük, iri yapılı olacak bu maşallah. Safkan Alman Rottweiler. A secereli ama federasyona kayıtlı değil. Derse arkadaşlar ben safkan köpek istiyorum ama federasyona kayıtlı olmasın, ben federasyonla falan uğraşamam derse güzelce ne benden yavru isteyebilirler. Resmi gösterip de başka köpek gönderen şerefsizlerden, üçkağıtçılardan değiliz. Bunu unutmayın bakın. Yani resmi gösterir size, başka köpek gönderir size, üçkağıtçılık yaparlar. Şerefsizler var, çapulcular var. iki yüz üç yüz liraya, beş yüz liraya köpek satarlar. Şerefsizler. Tamam mı? O köpekler de perişan oluyor. Ama beni tanıyanlar bilir, bilenler bilir. Safkan köpek beslerim, safkan, safkan köpek satarım. Yani kimseye aldanıp da şey yapmayın. İlk önce köpek alacağınız kişiyi araştırın. Köpeklerine bir bakın. Resimlerini alın, araştırın. İlk önce insanları araştırın, sonra yavru alın. Yavru isteyin. Arkadaşlar, adamı bilmeden şuna bak, yavruya bak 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 nasıl buraya gidiyor bak. Bak karnı doyuran çekiliyor bak böyle. Kenara kenara çekiliyor bak. Evet. Evet. Anam kızım o benim. Şuna bak. Buna bak. Tosun. Bak. Bu da dişi mi? Yok bu erkekmiş bak. <laughs> Bu da erkek. Anam. Oh tatlılar maşallah. Kimseye aldanmayın. Yavru, yavruları almadan önce araştırın. Dediğim gibi benim gruplarım var kendime ait zaten. Benim gruplarımda kalite köpeği kendim paylaşıyorum. Kendim şey yapıyorum. Şükür Rabbimize. Bu bizim için bir sevda, bitmez. Ancak son nefesimizde biter. Allah'a çok şükür.
Şunların güzelliğine bak. Rabbim bunları yaratmış ya. Özene özene Allah yaratmış. Bak. Kulakları, kuyruğu, ayağı. Allah vermiş yani. Sen Allah'ın yarattığını devlet, bizim devletimiz şöyle yapıyor arkadaşlar. Pitbull'ları yasaklıyor şu anda. İki tane cahil çıkıyor. Bunları egos için dövüştürüyorlar. Kavga ettiriyorlar. İnsanlara saldırtıyorlar. Ve bu yüzden köpekler devlet komple yasaklıyor. Komple. Böyle bir şey yok. Bu çocuk cahilse, hata yapıyorsa, yanlış bir iş yapıyorsa onun günahını ben çekmek zorunda değilim. Benim suçsuz yere benim köpeklerim şu anda barınakta üç sene oldu, ölümü bekliyor. Aliş ve Gölge soyu. Düşünün, Aliş ve Gölge barınakta ölümü bekliyor. Kurban oldum Allah'a, çok yalvarmıştım ben o köpekler alındığında. Allah'ım sana bırakıyorum, bu devleti sen ver dedim ama kurban olduğum Allah'ım verdi. Koronaya verdi. Bunu da unutmayın bak. Şimdi bir bez parçasına insanları gebe bıraktı Rabbim. Allah'ın yarattığı temiz havayı bile, temiz havayı bile şu anda alamıyor insanlar. Toplum içinde dolmuşta, orada, bankada, bilmem nerede alamıyorlar. Ne? Maske takıyorlar. Ya işte ilahi adalet buna denir. Annenin yanında hala mavluyor ya. Niye mavluyor? Ha? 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 Biri çekilmiş buraya. Bak gidiyor oraya. Tosun Paşa. Yemiyor. Gidiyor. Ye, doymuş. Doymuş onlar. Doymuş. Bak yiyenler geriye çekiliyor. Çakallara kendinizi kaptırmayın. Dikkat edin. Sayfama abone olmayı unutmayın. Abone olmak isteyen arkadaşlar beni izleyebilir. Ben YouTube'dan da para kazanan bir insan değilim. YouTube'dan bir kuruş, elli lira, elli sent, elli kuruş para kazanmıyorum YouTube'dan. YouTube'un bana sadece şöyle bir reklamı var. Dünyaya kaliteyi tanıtan bir insan. Dünyaya. Bak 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 geliyor geliyor bak buraya geliyor. Dünyaya kaliteli orijinal köpekleri dağıtan insanım. Batman'a ve İstanbul'a, Tokat'a, Bodrum'a, ben bilen arkadaşlar, alan arkadaşlar beni dinliyorlardır. Ben pitbull salıyorum. Orada pitbull yok mu? Var. Millet iki yüz üç yüz liraya, beş yüz liraya pitbull satarken ben iki bin beş yüz liraya satıyorum. İstanbul'da adam iki bin beş yüz liraya gelip de benden pitbull alıyorsa iki bin beş yüz liraya, demek ki arada dağlarca fark var arkadaşlar. Bu kalitedir.
beş yüz liraya orada pitbull bulamadın İstanbul'da adam bulurdu. Bir de artı İstanbul'dan buraya kadar arabasıyla gelip de benden pitbull alıyor adam. Demek ki bu nedir? Kalitedir. Bunu unutmayın arkadaşlar. Ne yaparsanız yapın, dürüst yapın, dürüst yapın. Allah korkusu şurada olsun. Dürüst yapın ve harbi olun. Dolandırmaya kalkmayın. Kimsenin parasını dolandırmayla, hiç kimsenin parasını yemeyle adam olamazsınız yani. üç yüz beş yüz lirayla, bin lirayla kimse hiçbir bok olamaz yani. Adam olamazsın. Onun için dürüst olun. Allah katında dürüst olun. Bu ne de bak yatıyor buraya, çekiliyorlar bak. Karnını doyuran gidiyor. Bak ben buraya koyuyorum yine oraya gidiyor. Yat kızım sen. Yat bakayım ben. Cümleten herkese hayırlı günler. Sayfama abone olmayı unutmayın. İzleyin. Kaliteyi sevenler izlesin.